Selam arkadaşlar. iki Temmuz iki bin yirmi dört haftanın ikinci işlem gününe geldik. Günlerden salı, saatlerimiz on bir kırk dört. Ee, valla hafta zor bir hafta, karışık bir hafta. Dün sabah e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek e, konuştu. Biz yayını biraz erken yaptık ama o konuşmaya devam etti. Ve konuştukları ile beraber piyasada ortalık karıştı desek yeridir. Özellikle borsa tarafında. Neden? Şimdi önce oradan başlayayım isterseniz. Borsaya e, vergi konusu bitmemiş meğersem. Hala devam ediyormuş. E, ve hani şu an vergi paketinde olmasa bile zaten vergilendirilmeyecek hiçbir alan kalmayacak. Borsaya da vergi konusu zaten gündemimizde. Bunun üstünde çalışıyoruz dedi. Otomatikman dün işte biraz da böyle güzel, fena değil. Ee, işte gri listeden çıktık. İşte cuma günü de çok hoş değildi ama hafta başı sabah yine fena değildi. Ama Mehmet Bey konuşmaya başladıktan sonra, vergi konusu gündeme geldikten sonra, özellikle borsaya vergi konusunu konuştuktan sonra piyasa e, gitti. Gitti ve kötü bir kapanış yaptık. Şimdi şu saatlerde e, ben gecikmeli görüyorum ama on bin dört yüzlerde görüyoruz. Tabii ki gün kapanışı önemli olacak. Şimdi arkadaşlar bu şeye döndü. E, yılan hikayesine döndü borsada vergi konusu. Neden sürekli gündeme getiriliyor veya neden bir kere de konuşulup halledilmiyor? Yani tam bir yılan hikayesi. Kemal Sunal'ın bir tane filmi vardı. E, Süt Kardeşler. Hızır idi Yunus idi. Hızır idi Yunus idi. Bir gün getiriyoruz vergiyi, sonra kaldırıyoruz. Ama bir gün getiriyoruz ama üzerinden günler geçiyor. Borsa satışı yiyor, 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 yiyor. Sonra yok tamam biz vazgeçtik diyorlar. Biraz toparlıyor. Sonra biz üzerinde çalışıyoruz. Ya borsada hani da vergi alacağız. Her alanda aldığımız gibi deniyor. Tekrardan vur e, abalıya şeklinde e, borsaya böyle bomba bir haber düşürüyor. Şimdi tabii vergi konusu önemli. Zaten e, piyasa e, ilk gündeme geldiğinde de çok sevmemişti ciddi. Orada da günlerce, haftalarca düşüş gördük. Yani bu hemen böyle bir günde bitmiyor. Hani bunu bilerek mi yapıyorlar, bilmeden mi yapıyorlar? Ee, yani Sayın Bakan aslında bu konuları çok iyi biliyor. Ağızdan çıkacak her kelimenin neye mal olduğunu da çok iyi biliyor. En başından o vergi konusu gündeme geldiğinde en azından bir çalışma yapıyoruz, hala üzerinde çalışılıyor gibi bir şey o zaman açıklayacaksın. Hani yok e, kaldırdık rafa demeyeceksin. Ya da sonradan çıkıp böyle bir açıklama yapmayacaksın. Dolayısıyla bunlar hep piyasada moral bozucu, e, borsa tarafında e, moralleri bozan konular. Şimdi gri listeden çıktık. Tamam, gri listeden çıktık. Okey, güzel. E, bana ne faydası var? Şu an bir faydası yok zaten. Yani bu bunun faydasını daha uzun vadede göreceğimiz bir fayda bu. İşte sabahtan böyle piyasa biraz toparladı derken e, bu konuşma gündeme gelince tekrardan borsa gerisin geriye ciddi bir satış yedi ve böyle kapattık. E, E, iyice milletin keyfi kaçtı, öyle söyleyeyim. İyice milletin keyfi kaçtı. Yani hisseler, hani endeksine bakıyorsunuz on bin dört yüzlerde ama hisse tarafına baktığınız zaman gerçekten e, berbat yerlerdeyiz. Hani moraller iyice ka- kaçık durumda. Her şey moral bozuyor. Şimdi piyasaları bozan başka şeyler de var. Devam edeceğim konuyu ama e, bu, bu tarafı iyice bir anlayalım. İyice borsada yatırımcının keyfi tamamen kaçmış durumda. E, artık yeter deyip bence büyüklerden de ciddi e, şeyler var. Yani geri çekilmeler var. E, faiz tarafına geçenler de bence hatır sayılır. Faize de geçenler var, yok değil. Sonuçta biz ne yapacağız kısmını tabii ki Tansel Çiftçi'yle değerlendireceğiz arkadaşlar. Ama e, yani her şey yolunda. E, yabancı çıkıyor. Yabancı niye çıkıyor o zaman? Madem her şey yolunda yabancı niye gidiyor? Bak gri listeden çıktık. E, kur da yerinde sayıyor. Eğer hani böyle kur garantisi vermişlerse. Ama e, Sayın Şimşek çünkü şey diyor. Öyle bir kaynak girişi var ki diyor. Öyle bir kaynak girişi var ki diyor. Ve bu döviz fazlalığı yaratıyor. Otomatikman da piyasada e, T L likiditesi artıyor diyor. Öyle bir kaynak girişi var ama kaynak nerede? Borsada değil. Olan da çıkıyor zaten. E, valla buralardan ne yapılır? Yani bu işin iyice şeyi çıktı. Yani çivisi çıkmış durumda. İyice keyfini kaçırmış durumdalar. Özellikle bu vergi konusu büyük paket e, konuşuluyor. Ne olacağını bilmiyoruz. Şimdi e, Sayın Bakan'ın bir de şöyle bir cümlesi de var. Piyasada konuştuğunuz, piyasada gündeme gelen birçok şeyi biz konuşmuyoruz. Yani niye geliyor biz de bilmiyoruz gibi bir hava yarattı. E, valla bunlar basına sızan, basına sızdı. Bak paketin içinde bunlar var. Hatta yer yer sizin dile getirdiğiniz konular var. Yani e, biz bunları günlerce konuşuyoruz. E, abi biz ne konuşuyoruz? Biz rüya mı görüyoruz? Yani bir rüya mı görüyoruz? Biz e, rüyada mı gördüklerimizi konuşuyoruz? Yani gündeme gelen, basına sızan, e, sizlerin ağzından açıklanan şeyleri konuşuyoruz. Yani öyle bir paketin içinde çalışıyoruz ki son dakika göreceksiniz gibi bir durum var. Çünkü bahsedilen e, vergi paketi çok geniş, kapsamlı bir vergi paketi ve detayları kendisi çok vermiyor. Evet, genel her şeyden alacağız diyor. Her şeye gelecek işte. E, almayacağımız hiçbir alan kalmayacak diyor ama e, böyle net bir şeyler de çıkmıyor. Bunların hepsi keyif kaçırıyor. Sadece mesela e, borsaya vergi konusu değil. Örneğin kurumlar vergisine getirilecek asgari kurumlar vergisi oranları var. İşte sen kazanmıyorsun, e, sürekli zarar bildiriyorsun. Kazanmayanlardan da bir asgariyi alacağız diyor. Bakın bu da aslında yine e, borsanın moralini bozan konulardan bir tanesi.
Ve e, Mehmet Şimşek'e geri döneriz, konuşuruz. E, şimdi tabii ki Kayseri'de şu son dönem yani yaşanan olaylar, Kayseri'de yaşanan olaylar. Sonrasında Suriye'de yine Türk bayrağının yakılması gündeme geldi. Görüntüler var ortada. E, e, tüm bunlar e, piyasalarda aslında şu anda bayağı bir moral bozulmuş e, durumda. Yani iç siyasette e, şimdi iki tane bakan değişikliği de geldi dün akşam resmi gazetede. E, hem içeride e, siyasi arena, e, hem e, dış siyaset tarafı, e, hem vergiler konusu, yani ortalık iyice e, karışmış durumda. Öyle söyleyeyim. Yani borsanın sadece vergi konusu değil, e, bunun içerisinde bu yaşanan e, içeride mültecilerle ya da sığınmacılarla ilgili yaşanan olaylar da e, Suriye'de yine acaba Suriye'ye mi giriyoruz? Orada bir savaş mı çıkıyor? Yeniden bir şeyler mi olacak konusu Türk bayrağının yakılmasıyla tekrardan e, gündeme e, konuşuluyor. Yani böyle şeyler arka planda çalışıyor olabilir. E, Kayseri'de yaşanan olaylar zaten malumunuz, günlerdir konuşuyoruz. E, dolayısıyla aslında tüm bu bunlar e, e, tabii belirsizlikler, moral bozmalar, yani önümüzün bir ışık e, göremememiz, e, gördüğümüz ışıkların bile tünelin ucunun tamamen kaybolması e, tabii ki böyle piyasayı aşağıya getiriyor. Piyasada moral bozuyor. Dün akşam resmi gazetede yayınlandı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı iklim değişikliğini Mehmet Özhaseki vardı. Gitti, Murat Kurum geldi. Murat Kurum'u getirdiler. Sağlık Bakanlığı'na Fahrettin Koca e, gitti. Yerine Kemal e, Memişler, yanlış yazmadıysam soyadı Memişler olması lazım, e, getirildi. Üzerinde çok fazla söylenecek bir şey yok. İki tane bakan değişikliği. E, özellikle Murat e, Kurum e, tabii en son İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayıydı. Kazanamadı. E, zaten bakandı. Bakanlıktan alındı. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi adayına getirildi. Orayı da kazanamadı. Kazanamayınca tekrar gerisin geri e, şeye geldi. Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığı'na geldi. Neyse, uzun bir isim var o şekilde. E, bunu sonra değerlendiririz. Özellikle konut tarafında, inşaat tarafında değerlendirmek istiyorum aslında. Yani çözülmeyen çok ciddi bir mesele e, ve ya çözülmek mi istenmiyor? E, anlamış değilim. Ya çözülmek istenmiyor ya da bir şekilde çözülmüyor yani. Hani bu, bu konuda apayrı bir konu. Gerçekten çok enteresan. Çünkü kendisi e, bu konularda e, hani e, Emlak Konut Genel Müdürlüğü yapmış. İnşaatı, konutu iyi bilen de aslında bir isim ama e, maalesef e, konut problemi daha da büyüdü.
Daha da büyüdü. Daha da işin içinden çıkılmaz duruma geldi. Ee, en azından bir toki moki bir şey üretiyordu. Onlar tamamen bitti. Yani iş iyice e, kilitlenmiş durumda o tarafta da. Neyse bunu ayrıca değerlendiririz. Şimdi Mehmet Şimşek'in e, ayrı bir konuşması daha var asgari ücretle ilgili. Diyor ki asgari ücret bu yıl reel olarak artmış olacak. Ve zaten asgari ücret bizde oldukça iyi bir durumdaymışız. Gelişmekte olan ülkeler arasında bayağı iyiymişiz yani ve reel olarak artmış olacak. Nasıl artacak? Şu an beş yüz yirmi dört dolar. Ee, yani yanlış anlamayın, asgari ücrette bir artıştan bahsetmiyor kendisi. Şu anda kur yerinde oynadığı için, oynamadığı için, yerinde sabit durduğu için e, burada beş yüz yirmi dört dolara denk geliyor ve diyor ki reel olarak artmış olacak. Nasıl artmış olacak? İşte biz kuru aynı yerde tutacağız ve zaten bakın çok iyi dolar bazında asgari ücret veriyoruz. İşte asgari ücret artsa, özür dilerim, dolar zaten artsa artmıyor. Artsa zaten bizim asgari ücretimiz şu an beş yüz yirmi dört dolar falan değil. Yani değil yani o beş yüz yirmi dört doların karşısına satın alma gücü bitik durumda. Yani sene başında yapılan zamla şu anda verilen dolarla alakası yok. Ee, bu da bu burada da ya nasıl oluyor? Nasıl böyle bir cümle e, kuruluyor? Sayın Bakan e, böyle bir cümleyi kuruyor. Onu da e, gerçekten anlamış değilim. Yani önemli olan e, satın alma gücü değil mi? Önemli olan satın alma gücünün düşmüş olması değil mi? Yani ben burada asgari ücrette reel olarak artmış olacak derken bu cümleyi görünce e, ya herhalde asgari ücret artacak filan. Arkadaşlar artmayacak asgari ücret. Diyor ki dolar yerinde duruyor. Ben arkasını e, söylüyorum. Dolar yerinde durduğu için biz zaten dolar bazında iyi bir asgari ücret veriyoruz. Ve biz zaten doları arttırmayacağız. Dolayısıyla da döviz de e, asgari ücret de reel olarak e, değerlenmiş olacak demeye çalışıyor. Yani dolan başlı oradan, oradan, oradan ama temelde yani kur zaten hata burada, yani kurun oynamaması, kurun yerinde sayması da hata. Enflasyon kadar artmıyor. Biz sene başından bugüne kadar e, gelen enflasyona bakın. Normalde en azından doların, dövizin o, o kadar tepki vermesi lazımdı. Aylıkta en azından yüzde e, iki buçuklar, üçler, hadi bilemediniz bir buçuk, iki en kötü ihtimalle artması gerekiyordu. Yok, artmıyor. E, artmayınca burada bir hata var. E şimdi burada bir yanlışlık her şeyi yanlış etkiliyor. İşte asgari ücrette beş yüz yirmi dört doları da yanlış hesaplattırıyor otomatikman. Kur burada olmasaydı asgari ücret de burada olmayacaktı arkadaşlar. Neyse yani şimdi e, bu konu o kadar uzun bir konu ki e, üzerine konuş konuş bitmez. Benim size vereceğim başka önemli haberler de var. Dolayısıyla ona da geçmek istiyorum. E, şurada bir cümle vardı e, vergiyle alakalı. E, Evet. Yani diyor ki vergiyi diyor adaletli bir hale getireceğiz. Adaleti sağlayacağız e, vergide. İki tane önemli konumuz var diyor. E, vergide adaleti sağlayacağız diyor. Ben de diyorum ki umarım e, adaleti sağlarsınız. Çünkü vergide adalet çok önemli bir konu. Adil dağılım, eşit dağılım değil. Yani zenginden daha fazla alman gerekiyor. Sen aynı vergiyi hem alt kesimden de hem üst kesimden aynı şekilde alamazsın. Dolayısıyla burada adil bir vergilendirme gerekiyor yapılacaksa. Eşit değil yani. Herkese aynı değil. Zenginden daha çok alman gerekiyor. Asgari ücretliden, vatandaşın vereceği vergilerden değil. Onlar zaten bitik durumda. Tam tersine git vergisini vermeyenden, saklayandan, affettiğiniz e, vergisini ödemeyenler, daha doğrusu affa uğrayanları affettim senin vergini dediğiniz insanlardan alacaksınız. Yani para kazanan insandan alacaksınız. Zengin insandan alacaksın. Vergide adalet budur. Ee, şimdi devam edelim bakalım. Bir, biraz dün e, İstanbul enflasyonu geldi. Yarın da biliyorsunuz Türkiye'de enflasyon gelecek. İstanbul enflasyonu e, aylıkta üç nokta kırk iki, yıllıkta da yüzde seksen iki nokta on dört oldu. Bakın yüzde seksen iki nokta on dört ve fiyatlar perakende de üç nokta üç buçuğa yakın bir şekilde artmış durumda. Artıyor, enflasyon artmaya devam ediyor. Zaten bakın bununla ilgili de ne dedik? <laughs> Yani yok, yani yok. Hani düşürecek bir etki göremiyoruz. Sadece bir baz etkisi var. O baz etkisi de benim hiçbir işime yaramıyor. Türk İş açlık ve yoksulluk sınırını e, açıkladı. E, açlık sınırı arkadaşlar Haziran'da on sekiz bin dokuz yüz yetmiş sekiz, yoksulluk da altmış bir bin sekiz yüz yirmi T L'ye çıktı bakın. Şu anda emekli de asgari ücretli de açlık sınırında ve biz bunu yükseltmeyeceğiz diyoruz. Bunun tekrardan gündeme e, gelmesi şart. Çok fazla bizim belki de gündeme getirmemiz gerekiyor. Bu böyle olmaz yani. E, şimdi devam edelim. E, biraz yurt dışına gidelim. E, Fransa'da biliyorsunuz Macron e, seçime götürdü e, Fransa'ya ve yapılan ilk turda e, Fransa'daki aşırı sağ yüzde otuz üç oyla birinci parti çıktı. Yani Avrupa tarafı da artık hani karışıyor dedik ya, karışacak. Bütün bu oraya gidiyor. Aslında Macron'un yaptığı çok tehlikeli bir işti. Yani gidip de orada seçime tekrar e, götürmesi ülkeyi. E, yani Fransa'da öyle görünüyor ki bir koalisyon partisi, e, Cumhurbaşkanı farklı, e, efendim söyleyeyim, yönetim e, farklı, farklı işte aşırı sağcıların içinde olacağı e, karışık bir duruma doğru e, gidiyoruz. Bu da ortalığı karıştırabilir çünkü görüşler inanılmaz farklı. E, özellikle mültecilere, sığınmacılara çok çok büyük bir tepki var yurt dışında, Avrupa'da. E, eğer aşırı sağ gelirse e, onlar da apar topar hani birçok şeyi değiştirebilirler. Avrupa tarafında da ortalık karışabilir. Yani bu sığınmacılarla ilgili tepki e, hani Avrupa'da da artacak, öyle görünüyor. Biz de veriyoruz bu tepkileri. E, herkes kendi ülkesine yani neticede. Ya da tabii ki e, herkes derken hani bu konu çok şey kaldırır, yani çok su kaldırır, çok üzerine konuşmak lazım. Şimdi konuyu açmayacağım, yanlış bir anlamı olmasın. Ama e, hani her önüne gelenin gelmesi başka bir şey. Nitelikli iş gücü başka bir şey. Sadece bunu söyleyeceğim. Burada bunu bitirmiş olacağım. Bu konuyu da ayrıyeten konuşalım. Şimdi dün e, biz de şöyle söyleyeyim. Türkiye, Türkiye P M I'yi, imalat P M I'yi arkadaşlar hani piyasa duruyor, durdu diyoruz ya. Dün bizde de Türkiye'nin imalat P M I'yi kırk yedi nokta doksan geldi. İnanılmaz düşük. Yani sanayi tarafında işler iyi gitmiyor. Öyle söyleyeyim. Zaten ellinin altıydı. İyice de düşmüş durumdayız. Amerika'ya bakalım. Dün Amerika'dan P M I verileri geldi. Kötü geldi, zayıf geldi orada da. Üretim P M I'yi e, ellinin üstünde olsa bile yine düşük geldi. Özellikle orada da imalat I S M I P M I'yi ellinin altına düştü. Bu çok kötü. Peki piyasalar nasıl tepki verdi bu gelen zayıf P M I verilerine? E, olumlu tepki verdi. Çünkü e, piyasa bunu resesyon olarak değil, benim fiyatlamalara baktığım zaman Amerika borsası biraz yükseldi. Ons altın biraz yükseldi. Yani piyasalarda bir parça böyle bir e, tepki yükselişi oldu. E, ben bunun sebebini şuna bağlıyorum. E, bak ekonomilerde de canlılıklar gidiyor. Ekonomi zayıflıyor. F E D faizleri indirmek zorunda. Eli mahkum indirecek diyor. Ama gerçekten F E D indirecek mi? Bugün işte Powell'ın konuşması var. Bugün e, Portekiz'deydi. Yanlış hatırlamıyorsam dün söylemiştim size o kenti de. Portekiz olma olasılığı çok yüksek. Yani Avrupa'da Jackson Hole'e benzeyen bir ekonomi zirvesi var. Orada bugün e, Powell konuşacak. E C B üyeleri konuşacak. Tamam mı? Kaçta konuşacak? on altı otuzda Powell'ın konuşması var. Ee, izleyeceğiz, göreceğiz. Bakın faiz indirimleriyle ilgili ne düşünüyorlar? Çünkü F E D üyelerinin tamamı veya bir kısmı kesinlikle bu sene faiz indirimine yanaşmıyor. İşte konu burada aslında bir böyle karışıyor. Öyle söyleyeyim size.
E, Lagarde'ın konuşması var ve bugün saat on yedide çok çok önemli iş imkanları ve personel değişim oranı gelecek J O L S. O da bize Cuma günü gelecek olan istihdam verisinden önce çok çok önemli istihdamla ilgili bilgi vermiş olacak. Şimdi son fiyatlamalarla ons altın iki bin üç yüz otuz bir e, dolar. Amerika borsaları dün e, pozitif e, kapattı. Yatay pozitif, çok böyle büyük bir şey yok ama en azından bir pozitif kapattı. Kripto paralar da çok bir cacık yok. altmış iki altmış üç bin dolar bandında Bitcoin gidiyor geliyor. Azıcık yükseliyor, azıcık gidiyor. Tam böyle bir e, iş bilenler için e, günlükte hafta günlükte böyle tam bir trade piyasası diyebiliriz. E, ama onun dışında kesinlikle yatırımcıların çok dikkat etmesi gereken bir e, bölgedeyiz. E, onu söyleyeyim çünkü çıkamıyor, çıkamayan bir şey. Tamam mı? Çıkamayan bir şey. Henüz daha o çıkış gelmedi. E, şu anda biz elli dokuz altmış bin dolar seviyesini vermiştim size. Evet, orayı kendi destek yaptı. Görünüyor. Bu çok önemli destek yapması. Gelmiyor altına. Ama henüz daha yükseliş trendi de başladı diyemeyiz. Ne dedik? Eğer kripto düşünüyorsanız, Bitcoin, Ethereum tarzı şeyler alacaksanız, özellikle Bitcoin ve Ethereum, e, buradan tamamıyla değil, e, küçük bir miktarla girilebilir, bir kademe girilebilir, iki kademe girilir ama o kadar en azından bir bakalım düşüyor mu? Çünkü eğer burada elli dokuz bin altmış bin kırılırsa aşağılara elli üç elli beşlere kadar geri çekilme olasılığımız var. Dolayısıyla oraya gelirse oradan da en azından biraz alabilmek için. Ha gelmez, gelmeyebilir. Gelmezse o zaman biraz yukarıdan alırsın. Bu kadar basit. Ama paranın tamamıyla buradan girmemek e, gerekiyor. Her yatırım enstrümanı için öyle bakmak lazım aslında. Özellikle böyle kritik bir noktaya geldiği zaman. Ee, evet. Altında arkadaşlar, altıncılar. Şimdi bir tane fon yayın yapacağım. Evet, fon yayını yapmanın zamanı geldi. Tamam mı? Şimdi hem borsa tarafını değerlendirmek lazım. Hem altın tarafını değerlendirmek lazım. Şimdi bir altına bakalım. Altın iki bin üç yüz otuz. Ne dedik hafta başında? Daha dün yaptığım yayında dedim bakın. Yani çok büyük bir yükseliş beklemeyin. Tamam mı? Yani öyle iki bin dört yüzlerin üzerine çıkacak şu an bir şey yok. Ama yatay konsolidasyonda gidecek gelecek bir elli altmış dolar aralığında gidiş geliş olabilir. Özellikle iki bin üç yüz ve iki bin üç yüz doların altına gelmesiyle gram altında alım fırsatları bu hafta için e, verebilir. Bu hafta alım yapmayı düşünenler için. Çünkü dolar T L e, aşağı geldi. otuz üçlere gelmiştik. Buraya geldi. Döviz girişi var diyor Mehmet Şimşek. Kaynak girişi var. Nereye gidiyor bu? Faize gidiyor.
Faize gidiyor. Mehmet Şimşek'in aslında söyledikleriyle ilgili böyle saatlerce konuşabilirim. Ee, işte yurt dışı çıkış harcı mesela e, alacağız diyor. Çünkü niye? E, yurt dışına çıkan adamın parası var. Parası varsa e, o zaman bana da versin o parada. Yani yani yurt dışına çıkmak yani çok herkesin hakkı. Gayet normal bir hak. Burada tamam yüz elli T L'yi yaparsın, üç yüz lira, dört yüz lira bilmem ne. Ama kardeşim bin beş yüz liralar, üç bin liralar e, çok yüksek rakamlar. Yani ben e, tam tersine insanları desteklemeniz lazım. Gitsinler, gezsinler, vizyon geliştirsinler, gençler gitsin, herkes gezsin. Ya bir gencin, bir öğrencinin gitmesi mümkün mü? Ee, yani el, a, gezmeye gitmesi mümkün mü bununla? Ama Mehmet Bey diyor ki parası varsa diyor gidiyordur zaten. Giden adam parası vardır. E tamam varsa gidiyordur tamam. Bana da verecek o zaman. Ya ne alakası var? Tamam vereyim. Tamam vereyim. Ya bana da ver diyor. Gidip göreceksen ben de ortağım diyor yani. Ya bana da ver. E tamam vereyim de bu rakam bin beş yüz lira mı? Ya bu ne kadar büyük bir rakam ya. Dünyanın neresinde var böyle bir şey? Neresinde var? Vizeye verdiğim para kadar neredeyse e, yani üç bin T L olsa vize neredeyse yüz dolara falan geliyor. Yani hani yani ne diyeyim? Ne diyeyim? Şimdi bin beş yüz T L civarında bir rakamdan bahsediliyor. Evet arkadaşlar, vallahi çok fazla konuştuğumun farkındayım. Burada bitireceğim. Bugün biraz muhabbet, dertleşme, e, haberler çok fazla. Dolayısıyla burada bırakalım. Siz soru yorumlarınızı yazın. E, tekrardan e, görüşmek üzere. Şimdilik ben burada bitiriyorum. E, hoşça kalın.